Güneşli bir Florida gününden herkese merhabalar. Ben Tolga. Bugün Cassadaga'dayız. Büyücülerin, medyumların olduğu kasabadayız. Evet arkadaşlar, biraz gezdik, şimdi yorulduk. Şu an Cassadaga'dayız. 1875 yılında keşfediliyor. Bu zamana kadar kasabada hiçbir şekilde tahribat yaşanmıyor. Hiçbir gas station, süpermarket açılmamış. Buradaki güzelliği bozmak istemiyorlar. Sadece burada büyük olarak bir otel var. Onda restoran var otelin. Bu şekilde her yer doğal ve güzel. Birazdan zaten medyumların olduğu kısımlara geçeceğiz. Şimdi gezelim. Evet arkadaşlar, bütün her yerde, bütün storelarda sertifikalı medyumlar bulunuyor. Buralardan gelip falınıza baktırabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir söylentiye göre şehir efsanesi geceleri burada bu koltukta şeytan oturuyormuş. Arkadaşlar burada da bir yürüme yolu var. Ormanın içine doğru geçiyor ve evler, bir de otel varmış zamanında. O da yıkılmış bambu ağaçlarının arasında. Hadi gidelim.
Arkamızdaki ev Milk House diye geçiyor. Yani süt evi. Zamanında burası bir farmmış, çiftlikmiş. Burada süt üretiyorlarmış.